Selamün aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarda root mevcut olduğu için açılmayan uygulamaları nasıl açarız? Bununla ilgili bir video, ikinci bir video çekeceğim inşallah. Arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken Play Store'dan indirmemiz gereken bir uygulama var. LSPOSED isimli uygulamayı indireceğiz. Arkadaşlar bu uygulama. Bunu indiriyoruz. Şu an bende yüklü görmüş olduğunuz gibi bu uygulama. Ve arkadaşlar indirmemiz gereken iki adet zip dosyamız var. Arkadaşlar Riru diye yazıp github.com sitesine ait olan siteye girip buradan indireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi en son sürüm 26.1.7. Burada şu en üstteki bu kısmı indiriyoruz arkadaşlar. Riru başlığıyla başlayan zip dosyamızı indiriyoruz. Sonra tekrar gelip Riru LSPOSED yazıp bu şekilde aratıyoruz arkadaşlar. Yine GitHub'a ait siteye giriyoruz. Ben linke bırakırım arkadaşlar kolaylık olması için sizlere. Ve aşağıda en son sürümleri mevcut görmüş olduğunuz gibi bu kısım indirme kısmını bulacağız. Ve arkadaşlar burada iki adet sürüm var. Biri Release, biri Zygisk gördüğünüz gibi. Biz Zygisk modülünü indireceğiz. Arkadaşlar burada örneğin root olduğu için açılmayan uygulamalar şu şekilde olabiliyor. Örneğin bu root'u zararlı yazılım olarak değerlendirdiği için açılmasına izin vermiyor. E-nabız uygulaması gibi görmüş olduğunuz gibi bu tarz uygulamalar izin vermeyebiliyor. Ve arkadaşlar LSPOSED modüllerini kullanmak istediğiniz zaman Clash of Clans da açılmıyor. Aktif bir LSPOSED kurduysanız. Aynı zamanda onun da çözümü bu. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken <clears throat> şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bu indirdiğimiz zip dosyalarımızı kurmadan LSPOSED'imiz aktif olmuyor, çalışmıyor. Yapmamız gereken arkadaşlar Magisk Manager'den modüller kısmından flashlayacağız. Magisk Manager'e girdik. Aşağıda modüller kısmı var. Sağa dokunuyoruz arkadaşlar. Dahili depolama bölümünden indirdiğimiz dosyayı bulacağız. Üst köşeden indirilenler dediğiniz zaman çıkması lazım.
Arkadaşlar önce Riru'yu kurun, sonra LSPOSED'i kurun. Bu sıralama önemli. Sonra bir geri yapıp arkadaşlar yine tekrar dahili depolama kısmından bu sefer LSPOSED sürümümüzü yüklüyoruz. Arkadaşlar burada yeniden başlatmadan önce bir ana sayfaya gidiyoruz burada. Şu ana ekran yazısını gördüğünüz kısma dokunun. Sağ üst köşedeki ayarlar simgesine dokunun arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şu başlığı bulun. Zygisk başlığı. Bunu açıyoruz. Sonra Enforce Deny List dediği bu kısmı da açıyoruz. Ve aşağıdaki uygulamaların listesinin bulunduğu listeye girip açılmayan uygulamalarımızı buradan seçiyoruz. Root'un saklanmasını istediğimiz uygulamaları buradan seçeceğiz. Örneğin arkadaşlar LSPOSED'i kuracağımız için Clash of Clans da çalışmayacaktır. Bunu da seçmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar uygulamaya şu şekilde örneğin şu orta kısmına bir defa dokunun ve sonra buradaki bu aktif olmayan kutucuğu tikleyin. Arkadaşlar yani şöyle örneğin böyle direkt kutucuğa basarsanız eksik kalır. Diğer seçenekleri seçmemiş olursunuz. Onun için şöyle bir tane o uygulamaya dokunduktan sonra tik bastığınız zaman hepsini otomatik olarak sizin yerinize seçer. Tek tek seçmekle uğraşmazsınız. Sizler de böyle yapın. Örneğin Clash of Clans ve açılmayan uygulamalarımızdan e-nabız vardı. Bir de GNC açılmıyordu arkadaşlar. Şimdi bu 3 uygulamamızı deneyelim. Arkadaşlar burada yapacaklarımız bu kadar. Bu esnada telefonumuzu yeniden başlatıyoruz. Arkadaşlar telefonumuzu yeniden başlattık. Şimdi örneğin açılmayan uygulamalarımıza tek tek girelim. GNC uygulamamız açılmıyordu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aldığımız hata gitti ve uygulamaya girmemize izin veriyor. Yani herhangi bir sorun yok. Artık çalışır vaziyette. E-nabız için giremiyorduk arkadaşlar. Yine burada görmüş olduğunuz gibi artık uygulamamız açılıyor. Ve yine arkadaşlar LSPOSED modülü kullanmak isteyen arkadaşlarım için de sorunsuz bir şekilde aktif hale geliyor bu yöntemle. Arkadaşlar videom bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Herkese hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.